Merhabalar arkadaşlar. Önceki programdaydım. Pardon. Hemen çıkalım uygulamamızdan. Gidelim. Şu anlık Brawl Stars oynayacağız. Yani arkadaş, Brawl Stars oynamayalı ve sizlerle görüşmeyeli bayağı oldu. Sanırım bugün oynuyorum. Şu an çift hesaplaşma ve Spike'layım. Spike'ı daha yeni açtım. Çok mutluyum. Ziggy falan da geldi. Şu an Spike çok etrafta görünen bir karakter değil zaten. Dynamike çıktı yanına ya. Ya Dynamike bir karakter neyse artık. Şimdi Dynamike'ın idare edeceğiz. Bence Dynamike iyi karakter. Kötü oynuyor. Kötü oynuyor. Kötü oynuyor yer mi tabii ki de abi. Kötü arkadaşım var. Neyse. Neyse. Oo, ya adam çok kötü oynuyor. Neyse. Ben tekrar oyunuma geçeyim hemen. Bugün düello da oynayacağız daha. Neyse tamam, oyunumuza giriş yapalım diye. Bayağı güzel fark ettim. Az önce burada Cadılar Bayramı çıktı. Cadılar Bayramı'nda Mortis çıkıyor bir kere. Neyse ben Spike'la idare edeceğim. Spike bence çok iyi bir karakter. Şu an El Primo'muz yanımızda. Gelemezsin sen Ezgi. 2, 1, hadi. Hadi. Cidden gitti. Şu an çok kötü oynuyor.
Hadi el. Hadi El Primo. Bir tane, birkaç tane kalmış ve bir tane kalmış. O yüzden tekrar oynaya basıyorum. Çünkü 500 XP alacak ve çok mutluyum. Hemen devam edelim. Şimdi düelloya gireceğiz. Maçtan sonra. Bir de ben GTA indirmiştim. Diye söyleyeyim. O zaman da diğer kanal kurulduğunda gelecek. GTA San Andreas karakterler güzel oyun. Bunu bir tane oynadıktan sonra düelloya girelim. Çünkü 10 kez tekrar oynama seçeneğimiz var arkadaşlar. Hemen kanalımıza abone olun. Şimdi hatırlatmayı unutmuşum, pardon. Abone olursanız çok mutlu oluruz. Bizi çok mutlu edersiniz. Bizi sevdiğiniz anlamına gelir. Daha fazla videolar için beğenip abone olun bence. Her şeyi Hadi El Primo, aferin sana. Nasıl alamazsın bak, kastan kaç. Uzaktan vurma gücü var, ne güzel. 2, 1, dayan geldim.
Hadi. Şunu da al. Adama bak hele. Hadi be. Mehmet'e geldi. Şimdi şimdi çıkar şurada temizliyor zaman kendimi. Gördüm vallahi. Bunlardan hiçbir şey çıkmadı. Ay yanlış yere geldik. Şu anlık bir tane duello oynayıp videomuzu bitireceğiz. Evet, şunu da seçelim. Koltuğu da.
My foot, your face, it's on.
Hemen seçtik hepsini. Ve son duello maçımızda kazananla güzel bir ödülümüz olacak. Şaka. Çok kolay karakterler bunlar ya. Selamun aleyküm, ben kazanırım. Sıradaki turu kaybettim ya.
Hey, enough about you. Let's focus on me. That was too close.
Ya gene kaybettim. Hadi bakalım. Aa, Dynamike seçmişim. Çok iyi, çok iyi.
Birds are singing.
Gel gel gel. Gel davettim gel. Niye korkuyorsun? Gel.
Birds are singing.
Gel gel. Bu arkadaşım olmalı arkadaş. Evet arkadaşlar, sonraki videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Hemen videomuzu bitiriyoruz. Hemen videomuzu bitiriyoruz. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bitti. Görüşmek üzere.